Merhaba sevgili koçlar. Günlük gelirlerinizle ilgili olumlu gelişmeler veya maaşınızda doğrudan bir yükselme ya da prim söz konusu olabilir. Evinizle bağlantılı maddi konularla ilgili olarak atacağınız adımlar sayesinde de karlı çıkabilirsiniz. Bugün 5 Ağustos 2015 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen ay sabah saatlerinde Uranüs'te birleşecek. Huzursuz ve gergin enerjiler dürtüsel hareketlere neden olabilir. Sürpriz gelişmeler günlük planlarımızı değiştirebilir. Öğleden sonra ay Aslan burcundaki Merkürle üçgen açı yapacak. İletişim kabiliyetimiz artabilir, kendimizi daha iyi ifade edebiliriz. Aslan burcundaki retro Venüs Jüpiter'le birleşecek ve Akrep burcundaki Satürn'e kare açı yapacak. Aşk, sevgi, zevk, eğlence ve maddi konularda beklentilerimiz artsa da bunların tatmin olması zorlaşabilir. Engel ve kısıtlamalarla karşılaşabiliriz. İlişkilerimizde inatçı, bencil ve gururlu tavırlardan uzak durmamız gerekiyor.